Hocam, öncelikle kendinizi tanıtmak ister misiniz?
İsmim Nuri Tolga. Kuduz, evcil ve vahşi hayvanlarda görülen zoonoz viral bir hastalıktır. Isırma yoluyla bulaşan bir hastalıktır. Ölümcül bir hastalıktır. Kuduz genellikle 3 aydan büyük hayvanlarda 3 aya kadar anneden aldıkları antikorlardan dolayı bağışıktırlar. Ancak 3 ay geçtikten sonra bu bağışıklık ortadan kalktığı için kuduza yatkın hale gelirler. Bu durumda eğer aşı yapılmadığı takdirde, aşısızsa hayvan 3 aydan da büyükse ısırma yoluyla herhangi bir memeli canlıya, insan da olabilir bu, başka bir hayvan da olabilir, ısırma yoluyla bulaştırılan bir hastalıktır. Kuduzun tedavisi maalesef bulunmamakta. Biz bu durumda koruyucu hekimlik adı altında daha çok çalışıyoruz. Önlemler alınabilir ancak eğer kuduz bulaşmışsa ısırılma yoluyla maalesef tedavisi mümkün değil. Isırılan bölgenin nerede olduğuna bağlı. Isırıldığı zaman eğer bu hastalık merkezi sinir sistemine yerleştiği için ısırıldığı bölgeden dolaşıma gider. Eğer bu bölge beyne yakınsa, kafa bölgesine yakınsa, mesela ayaktan ısırılma ile kafadan ısırılma arasında bir fark vardır. Eğer kişi ayaktan ısırılmışsa zamanı biraz daha fazladır. Kafadan ısırılmışsa zamanı daha kısıtlıdır. En yakın sağlık kuruluşuna müdahale için gitmesi gerekiyor. Burada zaman çok önemlidir. Bunun dışında yapılabilecek pek bir şey bulunmamakta maalesef. Kuduzun tabii ki belli başlı semptomları var. Bu ısırıldığı bölgeye göre az önce dediğimiz gibi değişir. Görülen semptomlardan en sık görülen sudan korkma, ondan sonra atak geçirme, aşırı derecede tepki gösterme gibi durumlar söz konusudur. Eğer kafaya yakın bir bölgeden ısırılmışsa omuz olur, kol olur, boyun bölgesi olur. Yaklaşık 45 dakikamız var. Eğer ayaktan ısırılmışsa 2 saate kadar bir süremiz bulunmakta. Çünkü çok hızlı bir şekilde dolaşıma girer ve dolaşımdan direkt merkezi sinir sistemini etkiler. Erken tanıda ilk mide bulantısıyla başlar ve ağızda köpürmeler meydana gelir. Bu durumda kişiye hemen ısırılıp ısırılmadığı sorulur. Böyle bir durumla karşılaşmışsa en erken tanısı budur. Bunun dışında başka bir semptomu yok. Biraz daha ilerleyen süreçlerde artık dediğimiz gibi sudan korkma ve atak geçirme, sinir atakları geçirme başlamıştır. Bu da artık hastalığın biraz daha ilerlemiş anlamına geliyor. Çocuklar bazen korkabiliyorlar, ailelerinden saklayabiliyorlar. Bu sürede tabii virüs dolaşıma katıldığı için de ilerlemiş oluyor ve müdahale artık geç olmuş olabiliyor. Erken müdahalede eğer bu kişi erken olarak gitmiş olsaydı hastaneye, erken müdahale edilmiş olsaydı dolaşım kesilebilirdi. Oradaki kan akışı durdurulabilip o kan dışarıya çıkarılabilirdi. Biraz daha serumlarla, biraz daha vücuda ekstra bağışıklık katarak hastalığın bir nebze de olsa önüne geçilebilirdi. Burada tabii ki geç kalındığı için maalesef kurtarılamadı. Zamanla alakalı. Kuduz ölümcül bir hastalıktır. Şu anda maalesef tedavisi bulunmamakta.